Allah'ım. Geliyorum sana. Geliyorum bakayım, geldim. 3 saattir ortada yoktu. 3 saatten beri ortada yok. Konteynerları geziyor herhalde. Aha su kettle'ı bulmuş.
Satabiliyor hadi.
Çalışsa atarlar mı onu da satayım ya? Nereden çalışıyor?
Çalış hiçbir şey yok.
Nereden biliyorsun çalıştığını?
Hadi otla.
Patlatırsa elektriği bir de.
Yok ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bak diyor ya. Daha evde yer kalmadı. Nereye koyacağım acaba? Bak bak. Baka baka bıktım. Küçük kız neredesin? Kedi nerede küçük kedi? Önce onu bir bulayım. Pis, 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 pis. Aa gerçekten küçük kedi yok ha. Kızım. Küçük kız. He? Merve küçük kedi nerede? Yok ortada yok gerçekten.
Manyak mısın? Ne olacak kapı?
Ha? Yok odada yok. Ah, size yan video çekeceğim diye bir telefonun başını aşağı bir yukarı. Aha Altus. Yeni gelmiş çalışıyor diyor. Nereden biliyorsun çalıştığını? Çalışsa niye atsınlar ayrıca? Ben denemeyeceğim tabii ki. Elektriği patlatabiliriz. Havaya uçurabilirsin. Aha, bir çaydanlığımız oldu. Büyük aileler için. Bence çalışmıyordur ama taksam mı ki ya? Patlar mı ki? Dur bir deneyeyim bakayım. Ya arkadaş. Orada mı? Merve. Bir deneyeceğim. Çık kızım çık. Merve bu çalışıyorsa götürün. Aha çalışıyor vallahi. Merve. Baksana çalışıyor, lazım olur mu? Baksana.
Abla bir dakika abla.
Bir deneyelim, su koyalım.
Yeşildeyken mi açık acaba? Herhalde yeşildeyken açıktır. Anne! Anam içinde de plastik bir şey var.
Ne ya?
Bu çaydanlık.
Çaycı.
He. Işığı yanıyor ama. Bunda ne var? Kız. Işığı yanıyor ama kaynatmadı.
Daha hemen kaynatıyor mu?
Ne yaptın yatağın başlığını? Merve bakarım diyordu belki.
Anneanne.
Evoş git gölgede sür. Burada olmaz.
Anneanne.
Bakacağım.
Ben nereye geldim?
Kız yeşilde çalışıyor değil mi garılar? Kırmızı olmaz herhalde. Saçma zaten. Şöyle tut bakayım. Dur ışığını da yakayım bir bakalım ışıkta. Bir şuraları artık biraz eskimiş. Herhalde ondan bir şey olmaz ya. Tellemiş herhalde garı. Aslında bunun dışı boyanabilir belki. Alkalik boyayla. Neyse. Hadi kayna. Bu kadar zamanda kaynamaz mı su? Yok ya, bence bu kırmızıda kaynıyor. Aa, dur bakayım burada ne yazıyor. Kırmızıyı aldım. Anam uçtu herhalde rüzgardan. Uçtun mu kız? Uçsan ne olacak? Çöp konteynerinin birinde durursun. Aha şimdi kaynayacak. Herhalde kırmızıda kaynıyor. Yeşilde değil. Arabaların arasında kalın. Aha kaynayacak. Ses çıkıyor. Tamam çalışıyor. Tamam. Okey bebeğim. Evet. Ne oldu ya? Arka yol mu kapanmış? Dikkat et, uçma balon gibi havalara. Ben de balon gibi oldum zaten. Gerçi Aysel abla uçmuyor ki biz uçak. Aman! Bı, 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 bı. Uçuyoruz arkadaşlar. Kız kız kız.